Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi beş. Finlandiya hakkında, Finlandiya kültürü hakkında bir sohbet videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Önyargılı olmak istemiyorum. Önyargılı olmanızı da istemiyorum. Yorumlarınızı yaparsanız düşünerek yapın. Önyargılı yapmayın yani arkadaşlar. Ben bin dokuz yüz doksan iki yılından beri Finlandiya'da yaşıyorum. Gerçekten farklı bir kültür. Hiç, hiç ama hiç bize yakın bir tarafı yok desem abartmış olmam. Yanlış da olmaz arkadaşlar. Kültür deyince gerçekten yemek kültürü de buna dahil, ahlakları da dahil, bunların günlük yaşamı da dahil, dinleri de dahil, her şeyi dahil arkadaşlar. Çok farklı bir millet. Muhtemelen dünyanın kuzeyinde, yani kenarında, köşesinde kaldığı için bu topluluklar, bu ulus artık ne derseniz deyin, bana göre küçük uluslar bunlar veya topluluk da diyebiliriz. Ama hep birlikte İskandinavya ülkeleri, küçücük küçücük ülkeler, küçücük küçücük krallıklar bunlar. Hala daha krallık, onu da söyleyeyim. İsveç bir krallık, bilmeyen arkadaşlar. Danimarka krallık, Norveç krallık, Finlandiya değil. Tek ülke Cumhuriyet Finlandiya herhalde. Estonya, Litvanya, Letonya var. Bunlar Rusya'nın, daha doğrusu Sovyetler Birliği'nin tarafındaydı diyelim. Bağımsızlığı kazanıldıktan sonra, bağımsızlıklarını kazandıktan sonra şimdi Batı bloğuna geçtiler. Birçok ülke var. Kuzey ülkeleri kenarda köşede kalmış. Herhalde paylaşılacak, savaşacak bir kaynakları olmadığı için kendi hallerinde, barış içinde, huzur içinde balık avlayarak, ormancılık yaparak yaşamışlar muhtemelen. İşte ineklerden süt yapmış, sütünden peynir falan filanla getirmişler şimdiye kadar idare etmişler. Bunu şimdiye kadar getirmişler. Sonra işte bir makyaj yapmışlar, bir parlamento falan filan kurmuşlar. İngiltere'de benzer zaten. Norveç gibi krallıklar sembol kalmış deniliyor. Sembol falan değil. Hiç öyle abart şey yapmayın arkadaşlar, küçümsemeyin. Sadece birazcık daha fazla özgürlük vermiş krallık ama sonuçta bütün ülkeyi ve insanları dahi, dahi insanların dahi sahibi onlar krallık veya kral, monarşi yani arkadaşlar. Öyle Sınırı aştınız mı karşınıza dikilirler, onu söyleyeyim. Yani siz de diyebilirsiniz ki sınırı aşmaya hiç gerek mi var? Neyse, o değil benim sorunum ve benim konum. Sorun dedim, yanlış söyledim. E, farklı kültür arkadaşlar. Bugün Finlandiya medyasında en çok okunan haberlere baktım. Şöyle son üç saat içinde veya altı saat içinde. Gerçekten onların gündemi bizlerden çok farklı. Elbette bizim de gündemimiz gazetelere göre halkın gündemi farklı ama oradaki insanların rahatı yerinde olduğu için mi bilmiyorum, yapacak bir şeyler olmadığı için mi? Ben daha önce bir video yapmıştım. Finlerin derdi, e, sorunu sorunsuzluk diye. Gerçekten e, bilmiyorum, belki bir heyecan arıyorlar hayatta, heyecan eksikliği, eksik bir şeyler hissediyorlar. Biz eksik olarak sadece parayı e, eksik olarak hissettiğimiz için paraya sahip olunca her şeye sahip veya bütün mutluluklar bizim olacak zannediyoruz. Gerçekten çok farklı arkadaşlar. E, düşünce, zihniyet, kültür, din, günlük hayat, kurallara uymak, devlet, devletin memurlarının zihniyeti çok çok farklı. Bunu gidip yaşamanız lazım. Buradan görüyorum, bir kere gitmiş Finlandiya'ya, üç defa gitmiş, on beş gün kalmış, bir ay kalmış insan burada bana martaval anlatıyor kısaca. Ben orada otuz dört yıldır yaşıyorum. Arkadaşlar otuz iki otuz dört yıldır, otuz dört yıldır bilgim var en azından, öyle diyeyim. otuz iki otuz üç yılını orada yaşadıysam bile otuz dört yıl boyunca ben haşır neşirim Finlandiya ile iyi kötü bir şeyler öğrendik orada. İyi kötü bir şeyler mecbur kaldık, öğrendik, isteyerek, isteyerek istemeyerek oranın kültürünü hakkında, kültürü hakkında bir şeyler biliyoruz. Bugün gazeteye baktım. İşte tam bir zıtlık, bizim kabul edemeyeceğimiz diye kabul düşünüyorum. Elbette ben bunları reddetmiyorum, yanlış söylemeyin. Ben aykırılıklardan bahsediyorum. Onlar başka bir dünyada yaşıyor. Biz başka bir dünyadayız. Biz farklı gözlüklerle bakıyoruz her şeye. Bizim buradaki özgürlük isteyenler veya oraya özenenler dahi bilmiyorlar nereye özendiklerini diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Olamazsınız da zaten. O zaten buradaki benim anlatmak istediğim o değil. Medyada haber otuz bir yaşındaki Mia, kadın ismidir bu, kız ismidir ve yirmi dokuz yaşındaki Mari, Mari de kız kadın ismidir. Bir seks gezisindeydiler ve tecrübelerini anlatıyorlar. Olay şu arkadaşlar. Turku şehri ile Finlandiya'da eski başkentidir bilmeyenler için. O da deniz kenarında bir şehirdir ve ortasından denize akan bir nehir geçer. Aura Nehri'dir adı. Eski başkentidir. İsveçliler, İsveç kökenliler ve İsveççe çok iyi, çok konuşulur orada. Ee, çoğunlukta konuşulur. Finlandiya'nın ikinci resmi dili de İsveççedir. Bunu da bilmeyenler not etsinler arkadaşlar. Bu şehir ile gene İsveç arasındaki Stockholm arasında kruzer gemileriyle gezi düzenlenmiş. Özel bir gezi. Bütün gemiyi kiralamışlar. Bunu kiralayanlar arkadaşlar bir dernek, sivil toplum kuruluşu. Gerçekten rağbet çok. Cinsel bir geziymiş. Açık toplumdur bunlar arkadaşlar. Ee, bu geziyi düzenleyen e, sivil toplum örgütünün adı, onu bakmaya çalışıyorum. Experience United diye bir toplum. İskandinavya'da muhtemelen kurulmuş. Şöyle internet sitelerine baktım. Daha derinlemesine araştırmadım. Belki e, bu fikir Amerika'dan, oradan buradan geliyor olabilir ama en azından İsveççe, Estonyaca, işte İskandinav dillerinde idi internet siteleri. Şimdi bu site, bu sivil toplum derneği gezi düzenliyor. Sadece seks gezisi. bin sekiz yüz kişi katılıyor bu geziye. Turku şehri ile Stockholm şehri arasında yapılıyor. Artık bir gün iki gün kalıyorlardır bilemiyorum. bin sekiz yüz kişi katılıyor buna ve sadece onlar için gemi dizayn ediliyor. İşte deri koltuklar vesaireler, yani herkes istediği yerde, istediği ile serbestçe seks yapabilsin. Çiftler vesaireler artık açık açık yani. Zihniyet, kültür böyle bir şey arkadaşlar. Biz kabul eder miyiz? Özenenler var mı içinizde? Vardır. Ama çoğunlukta mıdır içimizde? Ben bunların böyle yapmalarını karşı mıyım? Değilim. Hiç kimse e, hiç kimseyi ilgilendirmez kimsenin cinsel hayatı. Bu güzel bir çözüm. Yeter ki benim çoluğuma, çocuğuma veya benim e, ahlaki değerlerime saldırı olmasın. Kendi yatak odalarında veya kendi özel mekanlarında ne yaparlarsa yapsınlar diyorum. Belki ben fazla muhafazakarım biliyorum ama karşı da gelmiyorum bakın arkadaşlar. Gitsin, onlar da öyle yapmış ama Buradan o haberleri okuyunca oradan gelen başka türlü anlaşılıyor. Sanki bütün ülke öyleymiş gibi. Burada da anlatmak istediğim o arkadaşlar. Bu demek değil ki bütün ülke bizim e, o televizyonlarda şimdi moda oldu ya e, müzik holler gibi. Değil arkadaşlar. Bütün ülke öyle değil. Ben nazikçe söylüyorum. Pavyon değil bütün ülke. Öyle bir şey de anlamayın. Çünkü bazıları geliyor ki o niyetle geliyor oraya. Bütün ülkeyi pavyon zannediyorlar. Genel ev zannediyorlar. Daha açık söylemek gerekirse gene pavyonda o işler olmuyor biliyorsunuz. Böyle bir kültür. Ama bunlar açık açık hiç kimse kimseyi bir şekilde zorla bir şey yaptırmıyor. Kimse kimseyi de zorlamıyor. Ben anlatırdım bunların banyoları, saunaları meşhurdur. Ailecek çoluk çocuk giderler ama akıllarında hep bizde olduğu gibi uçkurları yoktur arkadaşlar. İşte ben bunu nasıl anlatayım sizlere bilemiyorum. Aklımız hep uçkurumuzda olduğu için burada o uçkurunda olan kişilere ben, bizim, benim gibilerin o ülkeyi anlatması çok zor arkadaşlar. Böyle bir kültür, böyle bir kültürü e, buraya yaymak <laughs> isteyenler var ama sizin anladığınız gibi değil o kültür. Öyle düşünüyorum ve aile yapısına da, çekirdek aileye de bir saldırı olarak görüyorum ben. Biz ulus devletiz, bir milletiz. Eğer, eğer çekirdek aile yapısını da bozarsak o zaman e, biz benliğimizi de, kimliğimizi de, tarihimizi de unuturuz. Belki de amaçlanan o, bilmiyorum. Bunlar nereden finanse ediliyor, bu kişiler nasıl bir araya geliyorlar, neden geliyorlar? Bütün amaç beş dakikalık zevk olmaması gerekiyor herhalde. Bunun arkasında başka sebepler vardır diye düşünüyorum. Böyle bir toplum bunlar. Finlerin bir şeyi vardır, atasözü gibi bir şey. Ee, eksik olan şey çok konuşulur denir. Eksik olan belki budur, belki mutluluktur, belki onu arıyorlar, belki güneşi arıyorlar, belki ışığı arıyorlar, bilemiyorum ama özenilecek bir toplum değil arkadaşlar. Sistemlerini kurmuşlar, çalıştırıyorlar kurallarıyla beraber. Başka hiçbir özenilecek veya örnek alınacak tarafları olduğunu düşünmüyorum. Onları da kötülemiyorum. O kültür öyle arkadaşlar. Bize uyacağını zannetmiyorum. Eğer çok isteyenler varsa Böyle orayı özenenler varsa buyursunlar Finlandiya'ya ve İskandinav ülkelerine gitsinler, gidenlerle konuşsunlar bakalım. Düşündükleri gibi bir masallar ülkesi mi orası? Kendi düşündükleri, hayal ettikleri gibi değil arkadaşlar. Biraz e, ayaklarınız yere bassın diye e, düşünüyorum. Bizim toplumumuza ulma, uymaz böyle şeyler. Uysa da öyle yerlerde uyar yani. O bizden olan veya bize aidiyet hissetmeyen kişiler orada kendilerine o, o kültür uyar, bizim kültürümüze uymaz diye düşünüyorum. Ben ben o kadar yıldır yaşıyorum orada. Ee, gerçekten e, elbette oraya uyum sağladık ama o toplumun o örf, adet mi dersiniz, saçmalık mı dersiniz, ne derseniz deyin. Bunlar bize uymaz arkadaşlar. Hiç boşuna oradan bir şey ithal etmeye kalkmayın. Zamanında o hataları yapmışız. Fransa'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, oradan buradan bir sürü şey ithal etmiş edebiyatçılarımız vesairelerimiz, politikacılarımız özenmişler. Kanunlara kadar gerçekten oradan getirip koymuşlar, getirmişler buraya. Uymuyor arkadaşlar. Uymadığı için belki biz gelişemiyoruz. Farklı geliyor. O elbise bize uymuyor arkadaşlar. Belki çok fazla dekolte. Biz dekolte sevmiyoruz belki. Dekolte bu iklime belki uygun değil. Ne derseniz deyin. Ben bizim kendi kimliğimize dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. Elbette değişim olacak ama aynı bizim müziğimizde olduğu gibi arkadaşlar. Bakın biz dünyaya Türk müziği ile Batı müziğini birleştirebilen tek milletiz arkadaşlar. Yeni bir nüans çıktı. Çok güzel kuralları yıktık. Önyargıları yıktık müzikte. Ve kendimize öz bir müzik tarzımız çıktı. Herkes de bunu gerçekten zevk alarak dinliyor. Siz de öyle dinlemiyor musunuz? Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.